Şimdi birinci öncelik olarak halkın gezebileceği, çarşıya gelebileceği hiçbir alanın olmadığını hepiniz görüyorsunuz. Yolların iki tarafına da arabalar park ediyor. Yayaya zaten hiçbir durumda hiçbir imtiyaz tanınmıyor. Yayanın gelebileceği, gezebileceği, çarşıya gelebileceği, ihtiyacını görebileceği hiçbir şey yok. Biz yıllarcadır bu yollar böyle. Yıllarcadır böyleyse bu devletin sorunudur artık, vatandaşın sorunu değil. Devletin buna bir çözüm üretmesi gerekiyor. Eğer bu burada yaşayan insanların da bir hakkı, hukuku, adalet bilinci varsa devlet bu yolları böyle bırakmaz. Yıllarca bırakmazsa eksik kalır. Bir sene içerisinde toparlanır. 2 sene içerisinde toparlanır ama yıllarca bu acıyı çekiyorsa demek ki biz burada üvey evlat muamelesi görüyoruz. İkinci sınıf vatandaş muamelesi görüyoruz. Teşekkür ederim.
Yüksekova'da yıllardır bu işkenceyi çekiyoruz. İnanın belki yılda iki sefer, üç sefer arabaların ön takımlarını değiştiriyoruz. Böyle bir rezillik yok. Çarşı içini görüyorsunuz. Değil çarşı içi. Yılın iki sefer, üç sefer buranın ihalesi yapılıyor. Yolların halini görüyorsunuz. Aylık yapıyorlar, yıllık değil. Aylıktır bu. Bunu da kim nemalanıyorsa bilmiyorum. Kim bundan faydalanıyorsa bilmiyorum ama ilgilenen yok. Bu durumda birilerinin ilgilenmesi lazım. Karayollarına yetkililerin müracaatta bulunması lazım. Biz müracaatta bulunsak dahi inan dinlemiyorlar. Böyle bir rezillik yok. Böyle bir işkence. Ya böyle küçük bir şehirde yolların bu durumda olması ayıplanır yani. Utanıyoruz, ne diyeceğiz? Gerçekten utanıyoruz. Yani burası küçük bir şehirdir, büyük şehir değil. Buraya gelen kaynak eğer bura yapılmıyorsa, bizim verdiğimiz vergilerle bura yapılmıyorsa biz boşuna yaşıyoruz burada. İlgilenen yok, bu durumu gören yok, şikayet eden yok, çalışan yok. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Acilen birinin ilgilenmesi lazım.
Yüksekova'nın temel sorunlarından bir tanesi zaten bu yolların bozuk olması. Her sene ihaleye veriliyor ama doğru düzgün yapılmadığı için her bahar aylarında bu manzarayla karşılaşıyoruz. Ya, gerçi kışın da bu sorunu çoğu zaman yaşıyoruz ama özellikle bahar aylarında donların bittiği zaman işte yolların kaliteli yapılmamasından, malzemeden kaçırıldığından dolayı her seferinde bu çukur yollarla karşılaşıyoruz. Yani ikide bir sanayiden çıktığımız yok. Arabanın arızalarından dolayı sürekli bu problemleri yaşıyoruz. Şehrin en işlek caddesi, şehirler arası yol, Şemdinli'ye bağlanan, Derece'ye bağlanan yol ama gel gör ki sahipsiz bir memleket. Ne yazık ki bu sıkıntıları her sene yaşamaktayız. Karayollarına, çünkü şehirler arası yol, karayolları da boş vermiş durumda.
Haliyle her gün araçlarımız arıza vermektedir. Ya defalarca sizlerin aracılığıyla dile getirmeye çalışıyoruz. Ama gel gör ki muhatap bulamıyoruz.
Karayolun suçudur. Yani yollar berbat. Gelip gidemiyoruz. Yani araçlar bozuluyor. Yani her Allah'ın günü böyle. Her gün. Yani hiçbir zaman düzelmemiş ki. Her Allah'ın günü şikayet gidiyor. Yani her haftada sanayiye gidiyoruz yani. Yani tek bu yol değil, bütün yollar öyle. Ana cadde öyle. Tokiler öyle, burada öyle.
Şimdi bu yollar hakkında ne söylesek azdır. Bu kayyum döneminde atanan bu belediye başkanının bir yere bir çivi çakmadığını gördük. Şimdiki belediye de, mevcut belediye de ellerinde herhangi bir geliri olmadıkları için bu yollara herhangi bir el atamıyorlar. Biz sürücüler olarak bu belediyelerden, özellikle kayyum döneminden şikayetçiyiz yani. Karayollarına ait olduğunu bilmiyoruz. Şehir merkezi olduğu için biz belediyeden biliyoruz burayı. Haliyle böyle olunca da belediyeler yani burada iş yapmaz oldu. Yani çok kötü bir durum. Yani yolların durumu ortada. Şehrin göbeğindeki bu yolları yani en azından karayolları mı olsun, belediye mi olsun, İl Bankası mı olsun, bunlara bir el atması lazım.
Xwedê rêkoma bê xwedana. Kes berê xwe nakete, her rêkoma bê xwedana, mehelên me bê xwedanin. Yani çi akoma çunîne. Çorsi, eke çorsi û bît her mehelên me bibîne em de her perişan, zaten perişan. Bori qarayolê, mahkeme qarayolê ne çi kedi çi dikey. Hende hendî mücadele diken, hende hendî psiyara xwe muxtarat diken ama çi çorî me çunî. 24 saat zistan û hewîn û hûye. Hadi bizden ve de îro çêken de hafte ke de hênê berê xwe denî bidene rêko xwe. Hadi hên qutûr ken dene rêko xwe. Ha işî me we.